Evet. Hoş geldiniz arkadaşlar. Süleyman Demirel Anadolu Lisesi mezunu olan arkadaşlarımızın şu anda okumakta olan 12. sınıf öğrencilerimizle ilgili hazırlamış olduğumuz mesleki tanıtım ve kariyer süreçleri konulu çalışmamızdayız. Katılım sağlayan tüm mezun arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, hoş geldiler, sefa geldiler aramıza. Katılan öğrenci arkadaşlarıma da bu süreçte kendilerine yani yapacakları süreçte, izleyecekleri süreçte önemli bir bilgi paylaşımı olacağını düşünüyorum bu çalışmanın. Hepimiz için hayırlı olsun. Çalışmamız bugün, yarın ve cumartesi gün aynı saatlerde devam ediyor olacak. Evet, bugünkü konularımız, bugünkü konuklarım moleküler biyoloji ve genetik, Yıldız Teknik Üniversitesi halihazırda 6. sınıf öğrencimiz Ali Berk Alişan aramızda. Onunla başlayacağız. Daha sonra kimya mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, inşaat mühendisliği, hukuk fakültesi ve psikolojik danışma ve rehberlik bölümleri hakkında katılımcı arkadaşlarımızla sırası geldikçe konuşacağız. Evet, Ali Berk, seninle başlıyoruz. Hoş geldin tekrar.
Hoş buldum hocam. Herkese tekrar merhaba.
Evet. Ali Berk.
Öncelikle şey söyleyeyim. Siz konuştuğunuzda ses sekerse, hani kulaklığım yok şu anda, ses size geri dönerse, yankı yaparsa kusura bakmayın. İnşallah iyidir şu anda.
Şu an gayet iyi Ali Berk. Harika. Sanırım diğer arkadaşlarımız da sıkıntı yok. Sıkıntı olursa lütfen Zoom'dan, chatten bilgi verin. Kötü olduğunda 2'ye, iyi olduğunda 1'e basın. 1-1 iyi demek yani. Tamam mı? Okey. Evet Ali Berk. Yıldız Teknik Üniversitesi. Yani 6 yıl önce böyle bir üniversiteye girdim.
Evet hocam, ben o soruları not aldım.
Efendim?
Aynen. Sorduğunuz soruları not aldım burada. Tek tek hani onları cevaplayayım. Sonra ekstra soru.
Ha. Sesin gitti. Kapattın. Heh, tekrar açtım.
Bir dakika, sesim gitti galiba. Tamam.
Ha.
Tamam. Hocam şimdi ben 2014 mezunlarındanım.
Evet. Evet.
2014'te mezun oldum okulumuzdan, Süleyman Demirel Anadolu Lisesi'nden. Ve ben daha çok biyoloji, kimya derslerine yatkın bir öğrenciydim. Hani fizik, geometri veya mühendisliğe yakın derslerde biraz daha zayıf bir öğrenciydim. Böyle olunca benim tercih yapacağım kısmın MF3 puan türü olduğu zaten neredeyse kesindi. Ve Tercihen diyelim, yani biraz da istemeyerek belki başta diş hekimliği hedefimdi ama sonradan baktık ki moleküler biyoloji ve genetik Yıldız Teknik Üniversitesi tercihlerim arasına yazmıştım ve geldi.
Hı hı.
Oraya başladım. Neden seçtiğimin cevabı hani buydu. Daha çok kimya ve biyoloji derslerine yatkın bir öğrenciydim ve mühendislik alanım kötüydü.
Hı hı.
Asıl tercih buydu. Hazırlanırken neler yaptım? Buradaki çoğu 12. sınıf arkadaşımızın da zaten gerçi sınav sistemi değişti ama bizim zamanımızda YGS'ye girip YGS'de sonucumuzu gördükten sonra LYS'yi ona göre ya vites arttırıp ya belki biraz rahatlayıp öyle devam ediyordu.
Hı hı.
Ben rahatlayanlardan oldum biraz.
Hı hı.
35 bin YGS sıralamam varken 40 bine düşürdüm. İleri çekemedim, geriye çekmiş oldum. Sonra okul sürecine isterseniz geçeyim veya başka sorunuz var mı şu an?
Evet, devam etsen. Sen de ne kaldıysa o soru ama hani şu anda üniversite hazırlık sürecinde konuştuğumuzu duyuyorum ben. Peki üniversitede ne oldu?
Evet.
O üniversiteye gittin, kayıt yaptırdın, gittin, içeri girdin, neyi gördün?
Ya bir kere zaten o üniversiteye gittiğinizde İstanbul'un havası zaten şehir olarak çok farklı bir yer. Buradan ilk kez ailemin yanından ayrılıp gitmişim. İnsan çok farklı duygular içine giriyor.
Hı hı.
Orada gezmek, dolaşmak da istiyor.
Hı hı.
Ders de çalışmak ister. Yani nasıl anlatayım? Bölümü ilk gittiğimde şöyle söyleyeyim. Hocalar da belki bizden ne olacağını tam bilmiyorlardı hocam. Öğrencilerin de çoğu benim sebeplerimle gelmişlerdi. Hani bizzat bölümü tamamen bilen çok bir kişi yoktu 2014 yılında.
Hı hı.
Ve bana zaten yol gösteren büyüğüm de pek fazla yoktu. Seçtik gittik. Ve orada eğitim kadrosu, öğrenci arkadaşlar, okulun imkanları, kampüsümüz, her şey hoşuma gitmişti.
Hı hı.
Biraz tembel bir öğrenci olduğum için 6 yıla uzamış oldu. Şu an 6. senemdeyim, hala okuyorum. Bir ay sonra inşallah mezuniyet gelecek diye temenni ediyoruz.
Hadi bakalım hayırlısı. Moleküler biyoloji ve genetik tam olarak nedir, ne iş yapar? Yani oraya, yani içinden aklından geçirse bir insan niye gelmeli oraya? Mezun olduğunda da ne olacak yani orada?
Tamam, onları anlatayım şimdi. Şimdi moleküler biyoloji ve genetik dediğimiz zaman bu öncelikle bazen bazı insanlar karıştırabiliyor ama bu mühendislik değil. Fen Edebiyat Fakültesine bağlı temel bilimlerden bir tanesi. Yani nasıl matematik okuyan, fizik okuyan arkadaşlarımız varsa moleküler biyoloji bölümü de, moleküler biyoloji ve genetik de o bölümlerden birisi.
Hı hı.
Bu bölüme gelenler daha çok bir şeyler öğrenmeye hevesi olan, konusu üzerine daha detaylı araştırmalara gidecek olan, ileride de belki 35-40 yaşına geldiğinde bile eğitim hayatına devam edecek olan öğrenci profili oluyor daha çok.
Akademik çalışan, akademik sürekli akademiyi düşünen, çalışmayı düşünen insanlar olmalı.
Akademik düşünen çok kişi oluyor. Yani öğrencilerin %80'i en az akademik düşünüyor zaten.
Hı hı.
Ve hani bizim okul, ben şu an 6. senemde olduğum için benim arkadaşlarımdan, yani sınıf arkadaşım olup 4 yılda bitirip şu an araştırma görevlisi olan, akademik kariyerine başlayan, kimisi yurt dışına giden, kimisi direkt şirket kuran bir sürü tanıdığım da oldu.
Hı hı.
Hani imkan olarak 2 sene önce, 3 sene önceye kadar belki gerçekten zayıftı. Yani Türkiye'de, ülkemizde çok fazla gelişmemişti. Ama özellikle bu pandemi sürecinde zaten tahmin edeceğiniz üzere moleküler biyolojinin yani tavan yapan bölümler arasında olacağına inanıyorum. Öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Ve bu bölüm de zaten ülkemizin hani en iyi üniversiteleri olarak söylenebilecek ODTÜ, işte İTÜ, Boğaziçi, Yıldız Teknik, bir de Gebze Teknik, Gebze Enstitüsü, öyle bir şey, öyle bir okuldu.
Hı hı.
Özellikle onlarda, tabii hani ben tercih edeceğim zaman bile vardı. Şimdi birçok okulda da var ama nasıl söyleyeyim? Gördüğümüz eğitimlerden biraz bahsedeyim. Bir moleküler biyolog, yani moleküler biyoloji öğrencisi eğitim sürecinde nelerle karşılaşır?
Hı
Tercih edebileceği kök hücreden ziraate, tüp bebekten kanser tedavisine, ilaç yapımına, hastanelerde belki laboratuvarların şefi denir veya nasıl olur? Akademisyenlik açısından işte tıp, eczacılık, diş hekim, diş yok, ziraat,
hı.
diyetisyenlik ve benzeri bölümlerde çalışabilecek arkadaşlar oluyor genelde.
Peki.
Ama direkt hani mezun olup da bir yerde işe başlama biraz sanki hayal gibi duruyordu bizim için. Özellikle öyle söyleyeyim.
Hı
Bu süreçten sonrası ne olur bilmiyorum ama
hı. Peki.
konudan da sapıyorum galiba, bilmiyorum hocam.
<laughs> Evet, peki. Pekala. Teşekkür ediyorum ben Ali Berk. Sorular olursa, sorular sana geldiğinde
Aynen.
şey yaparız tekrar.
Aynen. Onun üzerine konuşmam daha doğru.
Hı. Peki. Peki, teşekkür ediyorum. Şimdi sözümüzü Melike'ye veriyorum. Melike ODTÜ Kimya Mühendisliği bölümünü bitirdi. Şu anda sanırım iş hayatına girdi. Melike hoş geldin. Evet.
Hoş buldum hocam.
Aha.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Ben arkadaşlara öncelikle şey söylemek istiyorum hocam. Ben Süleyman Demirel'de okudukları için onların şanslı bir grupta olduklarını düşünüyorum. Daha önce başka bir liseden nakil gelen bir öğrenci olarak söylüyorum bunu. Ben Süleyman Demirel'e 9. sınıfın ortalarında bir tarihte başlamıştım. Ve iyi de gelmişim. Yani çok daha puan barajı olarak çok daha iyi bir okuldan geldim ama kesinlikle karşılığını aldığımı düşünüyorum Süleyman Demirel'de. Ben 2012 yılında mezun oldum ve 2012 yılında da yine Orta Doğu Teknik Üniversitesi Kimya Mühendisliği'nde eğitimime başladım. Hazırlıkla beraber 5 yıllık bir eğitim sürecimiz vardı bölümde. İsterseniz ben de sorularınızı takip ederek başlayayım. Neden bu bölümü seçtim anlatmak ettim.
Hı hı. Hı
Yani çoğu arkadaş gibi bizim de yüksek hedeflerimiz vardı. İşte puan barajı anlamında ve tıp fakültesinde bunun için kendimize bir hedef koymuştuk. Yani tıp kazanan bir insan istediği pek çok bölüme gelebilirdi. Puan sahipliği olarak. Ben de böyle bir şey hedeflemiştim. Tercih döneminde gerek dershane kadrosunda gerek okul kadrosunda yani tıp fakültesini kazandığın halde neden tutup da işte kimya mühendisi olacaksın? Bak o insanlar işsiz kalıyor, işte iş bulamıyorlar. Bu tarz yaklaşımlarla karşılaştım. Çok haklı olarak. Çünkü görmüş geçirmiş insanlardı ve biraz da ortamın, sektörün nabzını tutabilen insanlardı. Ama ben arkadaşlara şunu tavsiye edeceğim. Gerçekten başarılı olabileceklerini düşündükleri bir alana yönelsinler. Bu ticaret olabilir, bilim olabilir, bu sektörel bir alanda mühendislik olabilir, bu tıp fakültesi de olabilir, hukuk da olabilir. Ben neden seçtim? Ben şu an puanımı ve sıralamamı pek hatırlamıyorum. Epey bir zaman oldu ama dediğim gibi yani tıp fakültesini kazanacak kadar bir puan almıştım. ODTÜ Kimya Mühendisliği de onun epeyce bir aşağısındaydı. Şu yüzden seçtim. Mesleğin bana güzel gelen tarafları şunlar oldu hocam. Birincisi çok yönlülüğüydü. Yani kimya mühendisi olduğunuz zaman çok fazla alanda aynı anda aktif olabilirsiniz.
Ne gibi? Yani hem akademik devam edebilirsiniz kariyerinize hem de sektörde kariyer sürdürebilirsiniz. Sektörde çalışmayı tercih ettiğiniz zaman farklı alanlara yönelebilirsiniz. Yani kimyanın girmediği hiçbir alan yoktur. Hepiniz tahmin edebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Yani sağlıktan tutun, elektronik, bilişim, işte savunma, enerji, inşaat, hatta finans, plastik, tekstil, hani aklınıza gelebilecek bilimum, hazır tüketim malları, dayanıklı tüketim malları, bunların hepsinde kimyagerlerin ve kimya mühendislerinin izlerini görebilirsiniz. Birincisi bu. İkincisi benim lise zamanlarında, hatta ortaokul zamanlarından beri izlediğim bir belgesel vardı.
Hı hı.
Discovery Channel'da verilen How It's Made diye, nasıl yapılmış diye bir program. Hala eski bölümlerinden yayınlamalar.
Hı. Evet.
Buradaki proses mühendisliği benim çok ilgimi çekerdi. Yani bir ürünün ham maddesinden, hatta bazen madeninden veya ana ham maddesinden, yani herhangi bir yan ürüne dönüşmemiş ya da bir ara mamule dönüşmemiş. Oradan başlayıp çeşitli proseslerden geçerek nihai bir ürüne ulaşıp daha sonradan tüketiciye sunulması, bu benim çok ilgimi çekerdi. İlgiyle izlerdim bu programları. Bu epeyce etkili oldu. Daha sonra matematik, fizik, kimya. Bunlara olan ilgim de çok etkili oldu bölümü tercih etmemde. Peki neden ODTÜ'yü tercih ettim? Şöyle bir fikrim vardı. Bunun ilerleyen zamanlarda aslında çok da doğru olmadığı kanısına vardım ama mühendislik okuyacaksam ODTÜ'de okumam gerekirdi. Çünkü eğer bir şey yapıyorsam bunu en iyi gösteren okulda okumam gerekirdi. Bu benim o zamanki fikrimdi. Tamamen yanlış olduğunu söylemiyorum. ODTÜ gerçek anlamda mühendisliği en iyi öğreten okullardan biri. Ama bunun yanı sıra farklı okullarda da iyi mühendisler çıkarabildiğini gördüm. Yani o zamanki yaptığım ayrımı aslında biraz pişman oldum diyebilirim. Diğer okulları biraz geride tutarak. Ve ODTÜ'ye gittiklerinde arkadaşların çok donanımlı bir sosyal ağa sahip olabileceklerini düşünüyorum. Yani bu yüzden ODTÜ'ye gitmelerini tavsiye ederim eğer mühendislik, siyaset bilimi ya da işte eğitim fakültesi vesaire düşünenler varsa kesinlikle tavsiye ederim. Ben ne yaptım? Ben bölüme başladığım ilk andan itibaren kendime ek gelir sağlayacak işler aramaya başladım ve işte hazırlığa başlar başlamaz özel ders vermeye başladım. Bunu da üniversiteden mezun olana kadar sürdürdüm. Hatta bir süre işe başladıktan sonra da sürdürdüm. Arkadaşlara tavsiyem şu olur ki aslında çok da zorlamasınlar kendilerini. Yani vakitlerini çok daha güzel aktivitelerle değerlendirebilirler.
Üniversitelerin onlara sundukları sosyal imkanları değerlendirebilirler. Benim üniversite hayatım ders çalışmakla ve profesörlükle geçti.
Ders vermekle. Evet.
Yani sosyal pek fazla vakit ayıramadım. Üniversiteden 2017 yılında mezun oldum. Tam vaktinde bitirdim okulumu. Güzel de bir ortalama bitirdim çok şükür. Yani çünkü çalışmak da gerekiyor. Kimya mühendisi çok fazla disiplini bir arada bulunduran bir bölüm olduğu için gerçek anlamda derslerine özen göstermeleri gerekiyor. Yani herhangi bir savsaklamayı, herhangi bir gevşekliği tolere edebilen bir bölüm değil.
Hı hı.
Yoksa dönem yıl uzatmaya kadar gidebilir. Matematik, fizik ve kimya disiplinlerini gerçekten çok temel anlamda sağlam bir temelle oluşturabilirler bu bölümde. Çok yönlülük de zaten buradan geliyor. Arkadaşlar matematik, fizik ve kimyaya hakim oldukları zaman artık pek farklı sektörde rol alabiliyorlar. Bunlar nelerdir? Benim kimya mühendisi bölümünden mezun olup da bilgisayar programcısı olmuş arkadaşım, hukuk fakültesine işte yüksek öğrenimini tamamlayıp avukat olmuş arkadaşım, satış mühendisliği yapanlar, yani kimya mühendisinin yanı sıra pek farklı mesleklere de adım atmış olanlar var.
Hı hı.
Bildiğim kadarıyla biri Turkcell'de satış lideri konumunda çalışıyor. Yani bizimle hiç alakası olmayan bir bölüm aslında. Ama baktığınızda aldığınız ekonomik disiplinler, matematik, fizik, kimya size çok fazla bir şey katıyor. Çok yönlülük kazandırıyor bu bölümde. Ben yine kendimden devam edeyim. 2017 yılında mezun olduktan sonra ben mezun olduğumun ertesi günü işe başladım. Yani gerçekten bu günümüz koşullarına bakıldığında epeyce bir şanslı bir durumda aslında. Yani pazar günü mezuniyetim oluyor, pazartesi günü ben işe başladım.
Harika bir şey olmuş. <laughs>
Aynen, biraz yorucuydu. İlk iş yerimde 1,5 yıl kadar çalıştım. Epey güzel tecrübeler edindim. Yani maddi anlamda pek bir kazancım olmadı ama iş ilişkileri, iş dinamiği, insan ilişkileri, yani iş siyaseti, aslında bunlara daha çok yakınlık kazandım o 1,5 yıl içinde. Daha sonrasında aslında benim çok da çalışmak istemediğim bir alan olduğunu fark ettim. Ayrıldım 1,5 yılın sonunda ve kendi bölümümde yüksek lisans eğitimine başladım. Şu an hala sürdürüyorum. İkinci yılındayım. Ama bu esnada farklı bir iş fırsatı buldum. Yaklaşık bir yıldır da orada çalışıyorum. Şu an ama kendi hedefimi bulduğumu düşünüyorum. İş kaygıları varsa bunu da şu şekilde yanıtlamak istiyorum.
Herhangi bir meslek grubundan ben şunu gördüm. Gerçekten işini sevip, benimseyip ilerletmek isteyen insanların başarılı olduğunu görüyorum. Yani rahatlık arayan, işte tabiri caizse emeklilik gibi diplomayı aldıktan sonra şuraya da girersem tamam artık işte şu kadar da maaş alırım, bir şekilde bununla dönerim, tatile giderim vesaire vesaire. Yani bu şekilde ömür geçmiyor maalesef. Sürekli kendilerine bir şey katmaları lazım. Ben üniversiteyi okudum, bitirdim, derslerimi de hazmettim, artık hepsini biliyorum dahi olsa yine yeni şeyler öğrenmeleri gerekecek. Ben şu an bölümde en zorlandığım dersim termodinamikti. Çok fazla haşır neşir olduk. Yüksek lisansta da aldık, lisansta da aldık. Ve şu an ben yine iş yerimde de termodinamikle uğraşıyorum. Yani diyebilirdim ki gerçekten dedim de bunu. Tamam artık bölümü de bitirdim. Daha da işim olmaz bununla. İşe başladım ve yine ben onunla devam ediyorum. Ve yine bir şey öğrenmek zorundayım. Programlama öğrenmek zorundayım. Belki yeni bir dil öğrenmek zorundayım. Yani arkadaşlara tavsiyem aktif olsunlar, dinamik olsunlar. Asla ve asla genç yaşlarını kenarda bekleyerek böyle gevşeklik yaparak geçirmesinler. Çünkü hepimiz bir gün yaşlanacağız ama en azından şey diyebilelim. Yani ben bu ömrümü faydalı olarak.
Melike bir saniye. Melike bir durdurabilir miyim?
Tabii hocam, buyurun.
Son 1,5 dakikamız. Şöyle hemen özetlersen seni bu oturumda şey yapalım. Sonra sorularda devam edelim.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki.
Sonra arkadaşlar tekrar aynı linkten dönüyoruz.
Tamam. Yani hangi meslek gruplarından olursa olsun vaktini güzel değerlendirsin arkadaşlar.
Peki. Okey. Çok teşekkür ediyorum Melike.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar Melike'ye sorularınız olursa oturum sonunda veya chatten yazabilirsiniz. Sonrasında ben Melike'ye sorabilirim. Onları konuşabiliriz. Peki arkadaşlar son bir dakikamız, oturum sonlanacak. Dönüşte tekrar aynı yerdeyiz. Ben 2 dakika içerisinde tekrar açıyor olacağım. Şu anda kapatıyorum ve yeniden açıyorum mitingimizi. Görüşmek dileğiyle tekrar.